Beden gizli zekası bir enerji beden. Peki bunu nasıl uyandırıyoruz? Beden gizli zekasına Pilates aktivasyon seansı adı verdiğim, enerji aktivasyonu adını verdiğim bir seansla, bir enerji seansıyla aktive ediyoruz. Bu biraz sonra da zaten sizlere uygulayacağım seansta yaşayacaksınız, deneyimleyeceksiniz. Beden gizli zekası bu seanstan sonra aktive oluyor. Aktive olduktan sonra bazı değişimlere giriyorsunuz. Bu değişimler her katmanda meydana geliyor. Sizin zihin dünyanızdan ruhsal dünyanıza, duygusal dünyanıza ve fiziksel bedeninize kadar işleyen bir süreç. Fakat unutmamamız gereken bir şey var. Beden gizli zekası aktive olduğu andan itibaren yaşayacağınız deneyimler beden gizli zekası tarafından yönetilir. Yani evrensel zeka diyelim biz buna. Çünkü bu kişisel bir zeka değil. Yani benim kendi zihnimin ürettiği bir zeka değil. Ben sizi kontrol etmiyorum. Siz de kontrol etmiyorsunuz. Nasıl ki beden zekanızı kontrol edemiyorsunuz? Hangi hormonun saat kaçta ne kadar yayılması gerektiğini bilmiyorsunuz ve onu kontrol etmiyorsunuz. Aynı şekilde bu enerji bedeni de beden zekası gibi çalışır. Fakat kapsamı geniş olduğu için bütün sizin zihinsel, fiziksel ve duygusal boyutlarınıza da temas eder ve her boyutta değişim başlar. Peki ne olur? Zaten videolarda çoğunuz görmüşsünüzdür. İkinci seviyeler zaten biliyor. Onlar kamplara da katıldıkları için hep yaşadıkları deneyimler artık alıştılar. Ne oluyor? Şimdi sizin enerji meridyenleriniz, bedeniniz belli bir titreşimde titreşiyor. Şimdi buraya geldiniz. Beden gizli zekası aktivasyonuna girdiniz. Aktivasyon yapıldı. Bedende yeni bir titreşim meydana geldi. Biz buna yeni frekanslar diyoruz. Yeni frekanslar gelmesi ne demek? Eskiden yeniye doğru bir evrim meydana gelecek, evrilmeşme meydana gelecek demek. Bir değişim meydana gelecek, bir dönüşüm meydana gelecek. Bu da neye sebep olacak? Bedeninizde, fizik bedeninizde eğer sıkıntılar varsa, yani sinir sisteminde bir sıkıntı olabilir, belinizde bir sıkıntı olabilir, içeride bir rahatsızlık olabilir veyahut belki bundan on sene sonra ortaya çıkabilecek bir rahatsızlığın başlangıcı olabilir ki bundan sizin bir haberiniz olmayabilir şu anda. Yani burada belki ne oldu diyeceksiniz, belki on sene sonra olacak olan değişti demek. Aslında olmayacak demek. Bunları biz de bilemeyiz tabii ki. Yoksa kim biliyor ki hastaneye gidiyorsun, bir tahlil yapıyorlar, sende şu var diyorlar. E ne zaman başlamış? üç sene önce başlamış diyorlar, anca haberin oldu. İnsan kalp krizi geçireceğini de hemen bilmiyor ki. Ne zaman başlıyor, ne zaman ortaya çıkıyor. Bunun gibi bir olay. Şimdi fiziksel bedeninizde reaksiyonlar olabilir. Sinir sisteminizde ki çoğunuzun sinir sistemi zaten e, normale göre, yani olması gereken göre daha düşük bir titreşimle titreştiği için haliyle titreşiminiz değişecek. Titreşim değişince fiziksel bedeninizde bazı istemsiz kas hareketleri ortaya çıkabilir. Bazı ufak tefek ağrılar meydana gelebilir.
Duygusal bir sıkıntınız varsa onunla ilgili bir çözüm süreci başlar. Çünkü sizin duygusal dediğiniz şey aslında bir enerjidir. Donmuş bir enerjidir. Bedende akamayan bir enerjidir. O enerji çözülecek. O enerji çözüldüğü zaman sizde duygusal serbest bırakmalar olarak ortaya çıkar. Bu gülme veya ağlama krizleri olarak ortaya çıkabilir veya çıkmayabilir. Başka türlü de olabilir. Bunun dışında vizyonlar görebilirsiniz. Belki geçmişteki yaşadığınız travma veya korkuya ait sebeplerle ilgili bir çözüme kavuşabilirsiniz. Bu vizyonlarla olabilir. Belki karmik bir sıkıntınız vardı. Geçmişten gelen, atalardan gelen bir sıkıntı olabilir. Sinir sisteminizde yerleşmiş bir enerji akımı olarak kalıyor olabilir. Orada yerleşmiş olabilir. Orada bir çözülüm meydana gelebilir. Yani herkeste farklı farklı çözülümler olur.